Whiteout Survival'da savaş var. 69 ve 77 karşı karşıya. SVS'e çekişme, kim kazanacak merakta. 77'de ustalar, 69'da efsaneler. Bu savaşı kaçırma, izle. Heyecana ortak ol. Beyaz karanlıkta hayatta kalma savaşı. Kılıçlar havada parlıyor, ölüm her an. Düellolar, onurlar, zaferler. Kazanan kim olacak belli değil. 69 eyalet savaşta yenilmez. 77 eyalet en ustalar. Savaşın sonucu belli değil. Kazanan kim olacak merakta. Beyaz karanlıkta hayatta kalma savaşı. Kılıçlar havada parlıyor, ölüm her an. Düellolar, onurlar, zaferler. Kazanan kim olacak belli değil. Mehmet ve Gizem'in kanalında yayınlanacak bu savaş. Kaçırma sakın, izle, heyecana ortak ol. Beyaz karanlıkta hayatta kalma savaşı. Kılıçlar havada parlıyor, ölüm her an. Düellolar, onurlar, zaferler. Kazanan kim olacak belli değil.
Dostlar, bu büyük maçı kaçırmamak için Gizem ve benim kanalımda videoyu ikiye böldük. Yarısı benim kanalımda yayınlanacak. Savaşın devamı da onun kanalında yayınlanacak. O şekilde yaptık gençler. Umarım siz de beğenirsiniz. O zaman cumartesi günü hepinizi bekliyoruz.